Ve sayın seyirciler, gece bakışı hız kesmeden devam ediyor. Şimdi de Azerbaycan'daki son gelişmelere bakacağız. Sıcak noktaya gideceğiz ve muhabir arkadaşımız bize son durumu aktaracak. Azerbaycan sahada zafer kazanmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yedi köyün daha Azer Ermenistan'ın işgalinden kurtar- kurtarıldığını duyurdu ve Ermenistan saldırılarında hayatını kaybeden sivillerin sayısı da doksan ikiye yükseldi. İşte şimdi sıcak bölgeye uzanacağız demiştik. Fatih Avanoz oradan Gence'den karşımıza ve son durumu senden alacağız. Fatih, söz sende.
Evet Esra, Azerbaycan ordusunun ilerleyişi devam ediyor demiştik. Artık harekatta kırk gün geride kalırken Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ ve etrafındaki yedi bölgenin hemen hemen dörtte birini artık işgalden kurtarmış durumda. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yedi köy, üç şehirden yedi köyü açıklamasıyla birlikte de toplam sivil yerleşim alanı tabii dört şehir, üç kasaba ve iki yüz sekiz toplamda sivil yerleşim alanının işgalden kurtarıldığını söyleyebiliriz. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri ise yine sabah saatlerinde özellikle sınır hattında, cephe hattında bulunan sivil yerleşim alanlarını hedef almıştı. Ağcabedi, Terter ve Ağdam'a ve bu şehirlere bağlı köylere yönelik yine havan toplarıyla saldırıları vardı. Cephe hattı boyunca cephenin muhtelif istikametlerinde yine birçok Azerbaycan ordusunun yerleştiği mevzilere, mevkilere yönelik de yine saldırıları vardı Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin. Azerbaycan ordusu bu saldırılara çok sert mukavemet gösterdi ve birçok noktada Ermeni güçler aslında ağır kayıplarla geri çekilmek zorunda kalırken birçok noktada da yine askeri araçlarını, cephaneliklerini, mühimmatlarını bırakmak zorunda kaldı ve ağır kayıplarla geri çekildi. Özellikle Ağdere ve Hocavent hattında oldukça yoğun çatışmalar vardı. Bunu ifade edebiliriz ve bölgede tansiyon tabii ki yüksek, çatışmalar da devam ediyor. Sadece cephe hattında değil, Azerbaycan-Ermenistan devlet sınır hattında da özellikle Bert, Çemberek ve Vardenis bölgelerinden Azerbaycan'ın Tovuz, Gedebey ve Daşkesen bölgelerine yönelik ateşkes ihlalleri vardı. Sınır hattında da, devlet sınır hattında da yine Ermenilerin provokatif saldırıları devam etti. Akşam saatlerinde sevindirici iki gelişme yaşandı. Özellikle Terter istikametinde Azerbaycan ordusuna bağlı birlikler hayata geçirdiği özel bir harekatla, operasyonla düşmana, yani Ermeni güçlere çok ciddi darbeler indirdi. Özellikle top atışlarıyla, top darbeleriyle Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir tümen birliğinin Toneşen köyünde yerleşen yedinci alayı tamamıyla imha edildi. Ve yine buradaki askeri kışlalar, karargah, mühimmat dolu askeri araçlar Ve diğer askeri yerleşkelerde yine birer birer imha edildi akşam saatlerinde. Bir önemli gelişme daha yine Ağdere yakınlarında oldu ki bugün Ağdere bölgesinde yoğun çatışmalar olduğunu söylemiştik. Ağdere yakınlarında Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir askeri konvoy pusuya düşürüldü. Özel bir operasyondu ve bu operasyonda da yine Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait birçok nokta, bir komutan, bir haberleşme aracı, askeri kuvvetler, kuvvetler ve mühimmat dolu iki adet askeri araçla birlikte üç top aracı da tamamıyla işgal edil, şey imha edilmiş oldu ve yine kırk birinci Topçu Birliği de bu, bu, bu istikamette tam anlamıyla imha edildi. Bu akşam oldukça ciddi darbeler yedi Ermenistan Silahlı Kuvvetleri ve bölgedeki çatışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Özellikle Şuşa'ya yönelik, Şuşa'ya yakın köyler birer birer artık yavaş yavaş Azerbaycan ordusunun kontrolüne girerken Şuşa'nın da alınmasıyla birlikte aslında Laçin'le Hankendi'nin arasındaki bağlantı da kesilecek ve aslında Dağlık Karabağ'ın merkezine yönelik Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin aslında ikmal yolları da kapanmış olacak. Şuşa'nın hep stratejik olduğunu söylemiştik. Bölgeye çok hakim olduğunu söylemiştik. Şuşa'nın alınması demek aslında bölgedeki Hocalı'dan tutun yine Hankendi'ne kadar birçok noktanın Laçin koridoruna kadar Azerbaycan ordusunun denetimine, kontrolüne girmiş olacak demek. Sadece cephe hattında başarılı değil Azerbaycan ordusu. Cephe hattının gerisinde de müthiş bir hikaye var. Azerbaycanlar ordularına güveniyor ve tam anlamıyla bütün ellerinden ne gelirse karınca kararınca aslında bir mücadele var. Bugün Gence'de de işte o noktalardan birisine gittik. Azerbaycanların fedakarlığına şahitlik ettik. Şimdi dilerseniz o haberimiz gelsin ekranlarınıza.
Azerbaycan askeri cephede canla başla mücadele verirken onlar da cephe gerisinden destek çabasında. Azerbaycan'ın Gence kentinde gönüllüler yardımları topluyor.
Yüzlerce yer yatağı, tulum, battaniye, ev yapımı yiyecekler, meşrubatlar ve günlük ihtiyaç malzemeleri. Askeri kamyona yüklenen bu malzemeler akşam saatlerinde Azerbaycan askerlerine ulaşacak.
Yardım kolilerinin hazırlanmasına Türk ve Azerbaycan iş insanları da yardım ediyor.
Gəncə sakinləri yəni dinc dura bilmirlər. Yardımlarını etmək istəmirlər. Ona görə bacardıqlarını edirlər. Bax, burada olan hər biri şəhərdə tanıdığımız, tanımadığımız adamlar var. Gəlirlər, sağ olsunlar. Hər biri əl tutur, biri tikir, biri düzəldir.
Allah ordumuzu müzəffər eləsin. Yəni Ali Baş Komandanımızın əmri altında, qardaş Türkiyənin əvəzsiz dəstəyi sayəsində bu gün Azərbaycan ordusu tarix yazır.
Giyim, kişisel bakım malzemesi, taşınabilir şarj aletlerinin yanı sıra temel ihtiyaçlardan oluşan sekiz bin paket askerlere ulaştırıldı. Cepheye barınma ve ısınma malzemesi de gönderildi.
Görmüş olduğunuz bu ısı yalıtım malzemelerini alıyorlar ve belirledikleri ölçülerde bu noktada kesiyorlar. İşte bu askeri kamuflajla birlikte de Azerbaycan askerlerinin geceyi daha sıcak geçirmesi için hazırladıkları yer yatağı haline dönüştürüyorlar. Arta kalan malzemeler de yine Azerbaycan askerlerinin tabanlarına tabanlık olarak gönderiyorlar.
Yardımlar her akşam askeri kamyonlarla cepheye gönderiliyor.